noorcm'den herkese merhabalar. 2021 ve 2022 senelerinde ABD dolarının Fed'in faiz artırım politikalarıyla beraber değer kazandığı bir süreçteydik ve bu süreçte ABD dolarının değerini gösteren bazı terimleri, endeksleri sık sık duyar olduk. Bu konu ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. İki tane endeks var hali hazırda güncel olan. Bir tanesi ICE'da işlem gören Amerikan piyasalarında dolar endeksi. Diğeri de aslında biraz daha 2004 yılında yeni gündeme girmiş olan Bloomberg dolar endeksi. İkisi üzerinden dolar endeksinin sepet para birimleri karşısında değerini gösteren iki diyelim referansımız olmuş oluyor. Dolar endeksinde sepet para birimleri dedik. Bu sepet para birimleri nelerdir? Euro, Japon yeni, İngiliz sterlini, Kanada doları, İsveç kronu ve İsviçre frangı olmak üzere 6 tane para birimi sepet içerisinde bulunur ve bu 6 tane bir para birimi karşısında doların gücünü gösterir bu endeks. Euro'nun ağırlığı en fazladır. Burada 57.6, Japon yeni 13.6, İngiliz sterlini 11.9, Kanada doları 9.1, İsveç kronu 4.2 ve İsviçre frangı 3.6 yüzde olarak, yüzdesel olarak bu endeks, sepet endeks içerisinde yer alır. Dolar endeksi maksimum 111 seviyelerine kadar görmüştü biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda. Şimdi bir miktar geri çekilme var ama tamamıyla dolardaki yükseliş trendinin bitip bitmediği konusunda piyasa henüz karar vermiş değil. Biraz da Fed politikaları takip edilecek diyebiliriz. Bir diğer endeks de Bloomberg dolar endeksi. Bunun farkı ne? Bu Bloomberg dolar endeksinde 10 tane küresel para biriminin ABD doları karşısındaki değeri ile ölçülen bir endeks ve her bir para biriminin sepet içerisindeki ağırlığı yıllık uluslararası ticaretten aldıkları pay ve döviz piyasasındaki likiditeye göre belirleniyor. Ya aslında bu biraz daha sağlıklı çünkü bazı ülke para birimlerinin uluslararası ticaret içerisindeki aldıkları pay bir dönem içerisinde artarsa bu para biriminin ağırlığı artıyor. Aynı zamanda bu para biriminin likiditesi de bu endeks içerisindeki oranını belirliyor. Bu amaçla da Bloomberg dolar endeksi biraz daha piyasada referans olarak doların gücünü belirlemek arasında kullanılan bir endeks. 10 tane para birimi dedik.
Küresel anlamda değişik para birimlerinin, yani 6'dan fazla para birimlerinin de bu sepet içerisinde yer alması ki bu ülkelerin uluslararası ticarette önemli payları olduğunu da gösteriyor. Daha diyelim güncel bir ortalama ile karşımıza çıkıyor. Nedir? Yine Euro, Japon yeni, Kanada doları, İngiliz sterlini, Meksika pezosu, Çin yuanı, İsviçre frangı, Avustralya doları, Güney Kore wonu ve Hint rupisi olmak üzere 10 tane para biriminin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Tabloda gördüğümüz üzere bunların ağırlıkları Euro 30.98 güncel olarak, yani bu sene güncellenmiş haliyle, Japon yeni 13.51, Kanada doları 10.95, İngiliz sterlini 10.55, Meksika pezosu 9.17, Çin yuanı %7, İsviçre frangı %4.98, Avustralya doları 4.77, Güney Kore wonu 3.33 ve Hint rupisi 2.68 oranında sepet içerisinde yer almış. Bu ülkelerin faiz oranları, spot oranlar, bunlar güncel olarak zaten günlük bazda görülebiliyor ve aktifler. Bu anlamda da daha geniş bir bakış açısıyla 10 tane para birimini bir araya getirdiği için ve uluslararası ticarette bu ülkelerin paylarına göre ağırlıkları değiştirdiği için ve likiditeyi göz önüne aldığı için aslında biraz daha sağlıklı diye piyasa dolar endeksine, Bloomberg dolar endeksi tarafında bakmayı da son zamanlarda tercih ediyor. Evet, bakalım piyasaların kralı, kral dolar diyelim 2021 ve 2022 senesi boyunca sepet para birimleri karşısında güçlü bir eğilim göstermişti. Aynı eğilim 2022 senesinde de devam edebilecek mi? Bu büyük oranda enflasyon tarafındaki gelişmelere, Fed'in ve diğer merkez bankalarının, küresel merkez bankalarının faiz politikalarına ve bir bütün olarak ekonomi tarafında bir durgunluk olacak mı, olmayacak mı? Bu politikaları değiştirecek potansiyele sahip bir durgunluk mu olacak? Bunlar belirleyecek. Hep beraber göreceğiz. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.